Çağdaş, birinci bölümde aslında konuştuğunuz her şeyi ben e, çok da ekonomi konuşacakmışsınız gibi algıladım. Çünkü iş bir şekilde devlet ciddiyetine, e, güçler ayrılığı nerede, ne yaşıyoruz'a, hükümet sistemine geldi.
Evet.
Aslında e, özetle şu an konuştuğunuz, ben dedim ki yani konu ekonomiye gidiyor herhalde, ekonomi konuşacaklar.
Evet.
İşte aynı noktadayız. E, her programda defaatle söylediğim bir şey var ve uzun yıllardır söylediğimiz bir şey var, bir şeyler var. O da şu. E, mevcut hükümetin doksanlı yıllardan itibaren e, bildiği çok iyi bir şey var. Erdoğan'ın gazete küpürlerinde, Recep Tayyip Erdoğan'ın gazete küpürlerinde de çok bir meziyetmiş gibi paylaştı.
Hı hı. Hı hı.
Biz işte e, kaçak yapılardan bağış alıyoruz dedi.
Evet.
Yani Türkiye'de siyaset bir şekilde belediyeler üzerinden finanse edilme kültürü oluşturuldu doksanlardan itibaren.
Hı hı.
E, tabii Özal'ın da çok katkısı var bunda, onu da e, pas geçmeyelim. E, bugün gördüğümüz isimler e, işte Fatih Saraç, Alo Fatih e, gibi isimler aslında baktığınızda çok iyi bildikleri yerler.
Hı hı.
Yani Kasımpaşa e, bir operasyonla hadi büyütelim Erdoğan'ın top oynadığı yer e, diye gelinen bir nokta.
Hı hı. Evet. Evet.
O kadar devlet ciddiyetten uzaklaştı ki mesela kırmızı halıyı Erdoğan seviyor diye turkuaza çevirdik biz. Yani seksen yıllık geleneğimizi turkuaza çevirdik. Niye? Beyefendi öyle seviyor diye. E, ve bu renkler şimdi değişiyor.
Hı hı.
Paranın çünkü finansmanın çok ciddi bir e, durumu var. O da ne söyleyeyim? E, seçim yaklaşıyor, seçim hazırlığı içerisindeler ve ciddi anlamda paraya ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden şöyle oluyordu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin o sarı otobüsleriyle Yenikapı'ya ya da Maltepe mitinglerine ücretsiz bir şekilde binlerce insanı taşıyorlardı. İstanbul trafiği felç oluyordu. Şimdi bu tip kaynaklar ellerinden alındığı için şaşkınlar.
Hı hı.
Hepsini getirelim bir köşeye koyalım. Bir siyasi partinin e, orta ve üst düzey yöneticileri, aileleri, eşleri, çocuğunu kreşe bırakan damatları belediyenin tahsis ettiği ve yakıtını koyduğu otomobillerle gidiyordu. E, haliyle o konforu, o lüksü yeniden elde etmek için devrim şimdi kendi çocuklarını yiyor. Yani Fatih'i de yiyecek, Ahmet'i de yiyecek, Vedat'ı da yiyecek, Erkam'ı da yiyecek.
Hı hı.
E, çünkü öyle alıştıkları bir konfor var ki devlet imkanlarıyla. Şimdi bunu devlet imkanlarıyla yapamadıkları için ya da yapsalar bile artık e, bugün Merkez Bankası toplantısı vardı. Birazdan e, ondan da bahsedeceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hayatımda gördüğüm, yani on dokuz yıllık ekonomi gazeteciliği hayatımda gördüğüm en fiyasko Merkez Bankası toplantısıydı. Devasa bir vakit kaybıydı. Çok açık söylüyorum. Çok da e, dürüstüm bu konuda. Bugün gitmedim bile toplantıya. Bakın, akredite olduğum toplantıya gitmedim ki gazeteciler buraya akredite olmak için can atar. Şimdi bir önceki cümleye döneyim. Öyle bir noktaya geldi ki iş. E, bugün paraya ihtiyaçları var ama bu parayı e, kimin çaldığını biliyorlar. Gidiyorlar ondan alıyorlar.
Yani hırsızı tanıyorlar.
Şey, şey, şey gibi oldu değil mi bu? Hani Vizontele'de bir sahne vardı ya, hani işçilere para bulamıyorum o zaman git kimlere yedirdiysen onlardan topla işçilere ver demişti.
Para buna.
Biraz o sahne gibi oldu Bora abinin anlatımı.
Aynen öyle, aynen öyle. Ve bu operasyonlar, bakın seninle burada ilk programı yaptığımız günde sevgili Can da vardı.
Hı hı.
Alper'le de program yaptık. O zaman da söyledim. Bakın başka operasyonlar da geliyor. Bunu da şey için söylemiyorum. Aman biliyorum, e, kaynaklarım var diye değil. Çok net söyleyeyim. Bu süreç başladı e, ve bu korkak bir e, zengin güruh, son dakikada zengin olan bir şekilde e, gemi batıyor, biz de fareyiz, biz de heybemize bir iki tane çekirdek ceviz fındık dolduralım diyen tayfa depoda fındık kalmadığını, mercimek kalmadığını, hatta su bile kalmadığını barajlarda görünce daha da hırçın bir hırsızlığa geçti. Onun için küçük küçük valizlerle bu ülkenin milletvekilleri havalimanında altın kaçakçılığı yaptı. Bu aslında geminin tam anlamıyla battığını gösteriyor. Şunu söyleyelim, bu operasyonlar o kadar hızlı devam edecek ki e, biz bir isim alındığında şunu diyeceğiz. Hakan Fidan kazandı. Evet, Hilal Oğlan kazandı. Ya da tam anlamıyla diyeceğiz ki sanırım Erdoğan yine kazandı. Çünkü tamamen fakirleştirilmiş bir toplumun finanse edilmesine ihtiyacımız var. Dün yazdım on iki Punto'da. Son cümle, e, sonra topu e, sana bırakacağım Çağdaş. E, bakın Türkiye'de kesilen trafik cezalarının P R'ı yapılıyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya diyor ki yeni yılda dokuz yüz lira olan e, bir ceza yüz seksen bin lira olacak. Şimdi gazeteci olarak şunu sordum ben de. Peki kesilen trafik cezaları nereye gidiyor? Cevap vereyim, Aile Bakanlığı'na bağlı bir fona gidiyor.
Hı hı.
Yani mesela iki bin yirmi dört yılında tahsil edilen trafik cezalarının yüzde ellisi bu fona aktarılıyor. Bu fon ne yapıyor biliyor musun? Ee, İzmir'de bir üniversitede bir akademik çalışma var. Çok da güzel. Linkini de paylaşırım bu arada sosyal medya hesaplarımızda. Gösteriyor ki her seçim öncesi bu fonun harcamaları beş katına çıkmış. Tekrar söylüyorum. Yani bugün P R'ı yapılan şey şu. Siz, ben kuralları uygulatamıyorum. Ben emniyet müdürüyüm, İçişleri Bakanıyım. Kuralları uygulatamıyorum. Eğitim sistemim öyle çöktü ki, kültürel ahlak, kültür ve ahlak öyle çöktü ki ben trafik kurallarına uygun bir nesil yetiştiremedim. Ceza getiriyorum ama o ceza da bana lazım diyor.
Evet.
Ve çok güzel P R'ını yapıyor.
Ki, ki burada Bora abi bir araya girip şunu eklemek istiyorum. Ee, iktidarın, biz bunu depremle ilgili dosya haber olarak yaptığımız için de biliyorum. İktidarın e, bu fon oluşturmada şöyle bir işgüzarlığı oluyor. Mesela bir olgu için, bir olay için bir fon oluşturulduğunda e, o fonda toplanan paranın o oluşturulan olgu ve konu başlığı için e, sadece onun için harcanması zorunluluğunu e, ortadan kaldırıyor.
Bunu ortadan kaldırdığın zaman da senin oluşturduğun her fon senin asıl harcamak istediğin her yere çok rahat aktarılabiliyor. Bunu nereden biliyoruz? doksan dokuz depremi sonrası deprem fonu oluşturulduğunda bununla ilgili deprem fonunda toplanan para sadece Türkiye'nin depremle ilgili yapılanmasında, ihtiyaçlarında karşılanır diye bir madde olmadığı için bu para toplandı ve o dönem yine bakan olan Mehmet Şimşek tuttu, dedi ki biz o parayla yol yaptık. Seçim öncesi e, yol yaptık, yatırımını yaptık diyebilmişti iki bin on birde. Hani bunu da e, belirtmekte fayda var. Bu arada A K P M H P kavgasında konuşuyoruz. E, orada şeyi de eklemek gerekiyor. E, Bekir Bozdağ'ın...
İnanılmaz bir şey bu. Tam bunu söylerken Sayıştay'ın belediyelerle ilgili raporları var ya. Sayıştay, Sayıştay'ın A K P'li belediyelere dair denetim raporlarından bahsediyor. Burada C H P ve Düzce Belediyesi'nin iki bin yirmi üç yılında üç yıl önce yaşanan depremi gerekçe göstererek valilikten dört milyon T L maddi yardım talebinde bulunup aldığı para nereye gitmiş biliyor musun? Süleyman Soylu Roman Eğitim ve Kültür Merkezi'ne gitmiş. Gerçekten şaka değil bu. Sayıştay raporlarında var.
Ya sana...
Can, bir araya girebilir miyim sevgili Çağdaş?
Evet, evet abi. Ya şu an çünkü Süleyman Soylu'nun Roman Mahallesi...
Ee,
Hayır şöyle, hayır şöyle ben e, zihnimden Süleyman Soylu'nun Roman mahallelerinde gezerken mikrofonu eline alıp şarkı söylediği o seçim çalışması kafamdan gitmişti. Yeniden geri geldi. Şu an onun biraz travması tetiklendi de siz devam edebilirsiniz.
Can'ın haberine e, verdiği, paylaştığı bilgiye ek yapayım. Süleyman Soylu bakanlıktan ayrılınca Düzce Belediyesi o deprem ödeneği alıp adını Süleyman Soylu koyacağını iddia ettiği binanın adını Süleyman Soylu olarak yapmadı açılışı. Çünkü artık o bakan değildi. Şu an başka bir kültür sarayı olarak hayatına devam ediyor. Yani bu ilişkiler şöyle: Süleyman Soylu olur, Ali Yerlikaya olur abi. Fark etmez. Mesele e, kimin ne kadar saçı olduğu değil. Kimin nereyi ne kadar kapladığı, kafasının nereye ne kadar yasladığıyla alakalı bir durum. Dediğim gibi Düzce benim memleketimin hemen yanı, diğer memleketimin.
Evet. Evet.
Düzce şu an e, Türkiye'nin en fakir şehirlerinden biri haline geliyor. Bakın fındık, şeker pancarı yetiştiren, bugün fındık konuşuyoruz, o malum İtalyan <laughs> şirketini konuşalım.
Evet.
E, şu an Düzce'de iki bin iki iki bin üç yıllarında e, Fisko Birliği'nin devasa depoları vardı. Bu depolar çürürken insanlar fındıklarını saklayacak yer bulamıyorlar. Emanete dediğimiz bir sisteme vermek zorunda kalıyorlardı. Bu yıl ise Düzceli uyandı. Bakın Türkiye'de biz Üsküdar el değiştirir mi? İşte Bağcılar el değiştirir mi? Ya da İstanbul'u Cumhuriyet Halk Partisi alır mı falan diye konuşurken bakın bir sonraki seçimde Düzce el değiştirir.
Doğru.
Evet.
Çok net bir şey söylüyorum. Çünkü şu, siz, ben hep şunu söylüyorum. O hafif ticarilerin, o kamyonetlerin, o evlerin taksitleri ödenemediği zaman halk uyanmaya başlıyor.
Evet.
Ki bunu e, geçen programda da e, Afşin Hatipoğlu'yla da konuşmuştuk. Bu arada Süleyman Soylu demişken Süleyman Soylu bugün e, daha doğrusu dün enteresan bir tweet attı.
Evet. Evet.
Ve dedi ki Özgür Özel de bugünden sonra bizden kim muhatap olur, kim ilişki kurarsa Tayyip Erdoğan'ın iti köpeği sözünü kendi üzerine almış olur. Şahsen ben de o kişiye it köpek muamelesi yaparım demedi demeyin diye bir çıkış yaptı. Hani <laughs> artık bu belli bir kavganın boyutu, şunu söyleyecektim Can e, sana geçmeden önce. Örneğin e, Bekir Bozdağ bir sağlık sorunu sanırım yaşıyormuş. Bu yüzden e, İşte iki fotoğrafı yan yana konuyor ne kadar zayıfladığıyla ilgili.
Hmm.
Ve bununla ilgili de sosyal medya hesaplarında bir şey paylaşılmış. İşte Bozdağ'ın Adalet Bakanı olduğu görev yaptığı döneme ilişkin paylaşımda on sekiz yaş altı çocukların evlendirilmesini savunmasıyla ilgili bir video vardı. Videonun alttaki notta ise sağlık sorunları nedeniyle üzüntü taşımıyorum. O çocukların ahı kolay kolay çıkmaz denilmişti. Bu gönderiyi Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi Pervin Ersoy beğenmiş. Ee, yani bir or- orada
Hmm. Hmm.
Ya ama şöyle bir şey de var.
düşündüğümüzden belki daha büyük bir fokurdama var.
E, daha önce hatırlarsınız Mehmet Şimşek de bakan olmadan önce, hatta seçim öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun gönderisini beğenmişti.
Evet. Ee, evet.
Belki ekonomi politikalarını beğen <laughs> aynıdır diyor.
Evet, yani sonuçta Kemal Bey'in ekonomi politikalarını temsil eden kişilerin e, çok fark çok evet çok çok hani e, farkı
Bu arada konuşuluyordu. Mehmet Şimşek de konuşuluyordu o dönem için.
Farklı değil. Zaten Mehmet Şimşek.
yoktu yani hani Kemal Derviş'le başlayan bir ekolden bahsediyoruz aslında.